Yeah. Yeah. Herkes olmuş adamcı. Olmazlar ülkelerine yararlı. Vatan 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 diye ağlarlar. Ağlarlar. Her zaman. Hepsi olmuş adamcı. Hepsi olmuş adamcı. Ülkelerine zararlı. Sözde hepsi. Hepsi hepsi. Her tarafa yararlı. Her insana taraflı. Ben olduğum için taraflı. Tarafsız yanındaki taraflı. Olamam sizin tarafınızda. Ve onların bunlar tarafında. Hepsini siktim attım bir kenara. Sonunda aynı bok ya. Aynı bok ya. Konuşsan da konuşmasan da. Yıllarca, yıllarca aynı aynı anlayışla. Aynı aynı koyun güdücülükle. Koysunlar ya. Koysunlar ya. Sanki sanki onun tarafında, bunun tarafındayım. Hepsini siktim attım bir kenara. Siktim attım bir kenara. Hepsini de unuttum. Gitti aklımdan. Çünkü ne önemi vardı zaten bu zamana kadar. Veya zamandan önceki zamana kadar. Hepsi aynıydı. Aynıydı. Millete yaşattı. Hepsi aynı boku yaşattı. Hepsi de, hepsi de, hepsi de aynı mıtkaydı. Sonunda baktım. Hepsi de nasıldı? Hepsi de nasıldı? Hepsi de yobazdı. Hepsi de dindardı. Sözde Müslümandı. Hep aynı palavrayla, palavrayla yıllarca yönettiler bizi. Ne güzel ya. Uyuttular bizi. Ne iyiymiş ya. Sus ya, sus ya, sus ya. Konuşsan da, konuşsan da ne anlamı var ya. Konuşamazsın sen zaten ya. Okumuşsun üniversite, şunu bunu, onu bunu ya. Ama konuşamazsın. Asla asla milletin hakkında, milletinin yanında, göt korkusuyla konuşamazsın asla. Milletin seni savunmasa bile konuşamazsın asla. Savunsa bile konuşamazsın asla. Sadece aynı aynı, aynı durumda, aynı kokuda, aynı göt arayışında, aynı hızda, aynı kan akışında, aynı aynı hep, aynı aynı palavra, aynı aynı palavra, aynı yararsız insanlar, hep aynı topluluk, hep aynı topluluk, hep aynı topluluk. Bıktım artık bunlara söz yazmamaktan. Yazmayacağım da. Sadece birkaç söz bile, birkaç kelimeyle.